Mekke dönemi boyunca 13 yıl 2 rekat kılındı. Eğer öğle namazının, ikindinin, yatsının farzı 4 rekat olsaydı Mekke döneminde de 4 rekat kılınırdı. Bir defa bu bilgiyi düzeltelim. Süleyman Hoca bunu yapmış, düzeltmiş. O sonraki 2 rekat ne? İşte o peygamberimizin müekket sünneti dediğimiz odur. Namazların 5 vakitte kılınması da müekket sünnetle tayin ediyor. Kur'an'ın böyle bir emri yok. Kuran adlarıyla 3 tane namazdan bahsediyor. 1. Salatül fecr, sabah namazı. Güneşin doğuşundan önce kılınan namaz demektir. Salatül vusta, orta namaz, günün ortasında kılınan namaz. Salatül işa, güneşin batışından sonra kılınan namaz. Peygamber bu namazları da orta namazı